Fatiha. Selamun aleyküm. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu vesselamu ala Resulüne Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resul, meded ya Sadat Ashab-ı Resul, meded ya Meşayih Destur. Mevlana Şeyh Abdullah Kazda Hasan Şeyh Muhammed Ali Hakkani Meded. Tarikatuna suhba vel hayru fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. Veylül mutaffifin. Allah Azze ve Celle sadakallahu azim. O şeylere alışverişte hile yapanlara diyor Allah Azze ve Celle, o cehennemdeki bir vadi veil de bir vadi vardır ki onlara hem alışverişte sahtekarlık yapan, insanları kandıran insanlara o onlara mahsustur orası diyor. O cehennem dünyada insanlara merhamet etmeyip de kazanç için hile yapan, insanları kandıran, tartıda aldığı verdiği şeyde e, hile yapan için o ahirette cehennem olacak. Kazandığı bir şey yaramayacak kendisine diyor. Bunun için bunu söylüyoruz? Çünkü bu bir iki üç seneden beri iyicene pusula şaşırdı insanlar. Kazançtan başka şey, şey yapmıyor. Nereden kazanırım diye bakmıyor. Bir e, fakir fukara yer mi yermez mi? O umuru değil. Ben şey kazanayım. Devlet üç kuruş zam yapıyor. Onlar otuz kuruş zam yapıyor. Devlet bir şeye bakıyor. Onlar sahtekarlık yapıyormuş da gene bakıyoruz. Şey ete bilmem ne katıyor. Ya, ya başka şey katıyor. Her şeye artık Sapıtmış insanlar sapıtmış artık. Ne hiç umurları değil, ne Allah'tan korkarlar, ne insandan utanırlar, ne devletten korkarlar. Nefislerinin peşinde gidiyorlar, zannediyorlar ki kazanıyoruz. Yok diyor Allah Azze ve Celle. O kazandığın şeyler burnundan çıkacak. Az kazan, bereketi olsun. Çok kazanırsan bere, kazanç, helal olmayan kazanç fayda vermez sana. Sen burnundan çıkar. Üç kuruş kazanırsın, hasta olursun, onu yüz defasını, bin defasını korsun, gene de iyileşmezsin, bir şey olmaz. Onun için dikkat etmek lazım. Nefsine uymayın. Yani milleti perişan ettiler. Bütün dünya perişan oldu. Bu şeytanın işidir. Şeytanla beraber olanlardır bu şeyleri yapan. Dünyanın her tarafında böyle insanlarda vicdan diye bir şey kalmamış. Allah yardım etsin fakir fukara insanlara. Helalinden yesin insan ki o hem imanına kuvvet olur, hem vücuduna kuvvet olur. Öteki türlü e, iman da gider, sıhhat da gider, bereket de gider, e, huzur da gider. Yani çok kazandım deyip de milleti kandırıp bir şey elde ettim zanneden insan tam ahmağın tam kendisidir. Akılsızın ta kendisidir. Aptalın kendisidir. Yani bu böyle söylemek lazım ki başka türlü insanlar anlamıyor. Bir yerde aynı malı bakıyorsun üç kuruş, üç kuruşa satıyor, ötekisi de beş kuruş. Aynı şey, aynı, yani eskiden marka yoktu, şey yapabilirsin. Öteki tarafta on kuruş. Yani bu artık insaf yani. Allah yardım etsin, Allah akıl fikir versin bu insanlara ki e, bilsin ki az kazanırsan bereketle o sana yeter, ailene yeter, çoluk çocuğuna yeter. Öteki türlü bu sıhhatinden da daha beteri evlatlarından sana asi olur. O evlatlar o parayı, haram parayla her, onun için çoğaldı diyorlar. Ee, yok haptı, yok e, İçkiydi yok, sigaraydı yok, uyuşturucu filan. Bunlar nereden geliyor? İşte bu haram yemekten, bereketsizlikten geliyor. Allah muhafaza etsin, Allah yardım etsin. Ee, Müslümanlara, evlatlarına Allah yardım etsin inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.